Hanımlar hepinize selamlar. Enerjinizi yükseltecek, ister spor ister klasik kombinleyebileceğiniz şahane bir pantolon takımla geldim. Ben özellikle kumaşına bayıldım. Yani çok beğendim.
İç kısmı pamuk, ona değinebilirsin.
Evet, özellikle şöyle değineyim. Ee, dışı saten aerobin, içi hanımlar pamuklu. Yaz aylarında, bahar aylarında serin serin kullanabilirsiniz. Pantolonumuz bol paça ve lastikli. Şöyle kenarında mini bir üst üste binen yırtmaç detayım var. Yine tuniğimin de kenarlarında ve arkasında çok güzel, çok havalı yırtmaç detayım var. Indigo, haki ve üzerimdeki kırmızı rengimiz mevcut. bir, iki, üç beden şeklinde. otuz sekizden elli bedene kadar tercihiniz olabilir. Kol manşetlerinde, yakasında, pantolonumuzun kenarında ribana detayımız var. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum. Kesinlikle alın.